Ellerimle karıştırdım usta.
Aferin Nuri.
Merhaba delikanlılar.
Buyur abi.
Merhaba abi.
Bir şey soracağım ya. Bizim çocuklar bir emanet düşürmüş buralarda. Kulağınıza geldi mi hiç?
Nasıl bir emanet abi?
Ya poşet içinde yüklü miktarda para.
Abi içinde de böbrek nakliyatı için yazan bir kağıt var mı?
Nereden biliyorsun?
Herkes biliyor abi. Ferhat bulmuş senin parayı.
Ferhat kim? Evi nerede?
Nuri göster oğlum abi evi.
Gel abi.
Lan içinizden birinin eli çok ağırdır ha. Gözüme vurdu, gözümün ayarı bozuldu. Bak kız görür müsün? Sağ sola sinyal verir dururlar durmaz lan bugün.
Dua et çıkarmadık gözünü.
Allah korusun.
Kapı çalıyor, aç bakalım Menekşe.
Buyurun kimi aramıştınız?
Çekil şuradan.
Aa, ay.
Sizde bizim bir emanetimiz varmış.
Siz bizi emanetçi dükkanıyla karıştırdınız abi. Bizde emanet memanet yok.
Getir şu parayı.
Şşş, hop hop ağır ol lan, ne oluyor?
Ne vardır canım? Bu beyler neden gelmişler?
Kes. Kardeşim, alemde bana kesik Nihat derler. Paramı getirin benim, siz bulmuşsunuz.
Bize etiket yapma sökmez. Bizde para mara yok.
Ben senin...
Ah komiserim şimdi gelir onlar.
İyi peki öyle olsun.
Polisler.
Ama bunu sizin yanınıza bırakmam.
Geldiler. Heh.
Yürü diyoruz.
Elinden gelen ardına koyma hadi.
Ay yürü yürü. Anca gidersin. Taş arabası. <laughs>
Baba basalım evi başlarına yıkalım.
Dağ başı burası. Görmüyor musun? Polis bin katıyor. Zaten aranıyoruz.
Ne yapacağız peki baba? Parayı bu mu bırakacağız?
Olur mu öyle şey? Küçük bakar mısın?
Buyur abi.
Gel bakayım yanıma. Sen Ferhat'ın neyisin?
Kardeşim abi.
Ya öyle mi? Bülent bu küçük kardeşimizi biraz gezdirelim mi?
Ne demek abi?
Yok yok abi, ben gezmek falan istemiyorum.
Gezeriz gezeriz.
Gel küçüğüm, gel küçüğüm hadi. Yürü.
Çabuk lan.
Duydular tabii bizde para olduğunu. Akıllarınca numara yapıp parayı kapacaklar. Yer miyiz ulan biz bu numarayı?
Baba mafya işte. Paranın kokusunu alınca böcekleri gibi üşütler hemen he.
Avuçlarını yalarlar. Bu para böbrek hastasınındır.
Şimdi bugün ortaya çıkmasa da bizimdir değil mi Yunus'cum ex aşkım?
Alo.
Dinle beni. Çocuğun elimizde. Parayı söylediğimiz adrese getirmezsen onu bir daha göremezsin.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Baba ne oldu ya?
Kötü bir şey mi oldu?
Bak oğlunun sesini dinleteceğim sana. Konuş.
Baba, baba kaçırdılar beni baba.
Ah! Neredesin oğlum Aliş'im?
Ne olur baba?
Aliş'i kaçırmışlar.
Aa!
Aman.
Parayı bir saat içinde Atatürk Parkı'na getirin. Girişteki ilk bankın üzerine koyacaksınız, tamam mı? Polise haber verirseniz oğlunu bir daha göremezsin.
Tamam, parayı Atatürk Parkı'na getireceğiz. Bir şey yapmayın Aliş'e, gözünüzü seveyim.
Ay, ne olur be.
Oğlum polise gitmek lazım.
Vallahi buruşuk muşamba doğru söyler ha. Komiserim şıp diye yakalar bunları.
Olmaz. Polisi karıştırmayın dediler. Oğlumun hayatını riske atamam.
Ay.
Baba onlar paranın peşinde. Parayı verdikten sonra Aliş'i kurtarırız ha.
Ama koşun be koşun hadi ne konuşursun.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi baba.
Hadi.
Allah Allah.
Hadi.
Allah. Girişteki ilk bankın üzerine koyun demişler.
Şu bank galiba baba.
Hele burası da oraya koyarsak başkası almasın orada.
Saçmalama Pembe abla ya.
Parayı getirdiler baba.
Hani para onlarda değildi? Yer miyim ben?
Hadi oğlum bırak poşeti. Tamam şimdi gidelim.
Lan peki Aliş?
Parayı bıraktığımızı görünce onlar da Aliş'i salacaklar.
Ha, iyi o zaman.
Hadi.
Bakar mısınız? Poşetinizi unuttunuz.
Hayda, arkanıza bakmayın, ıslanın, ıslanın.
Beyefendi. Hanımefendi, poşetiniz, bankta poşetinizi unuttunuz.
Aa, öyle mi?
Hay Allah.
Çok sağ olun.
Canım,
Çok sağ olasın abi.
İnsanlık öldü mü yani? Hadi iyi günler.
Hadi.
Ne yapacağız baba?
Abi bir problem çıktı.
Ne oldu?
Poşeti bıraktılar ama... Poşeti aldı ama onlara geri bıraktı. Galiba unuttuklarını sandı.
Ayda!
Üstüne vazifeydi sanki.
Ne yapacağız lan şimdi?
Ya tekrar mı bıraksak parayı banka be?
Ya herif bankın orada durur.
Telefon.
Alo.
Parktan çıkın sağa dönün. Bir otobüs durağı göreceksiniz. Poşeti oraya bırakın. Biz poşeti alır almaz çocuğu salacağız.
Tamam.
Ne oldu baba, ne diyorlar?
Şurada bir otobüs durağı varmış, oraya bırakacağız parayı.
Yürüyün o zaman. Acele edelim haydi.
Otobüs durağına gidiyorlar baba.
İyi yürü.
Ne diyorsun sen Kısmet Ana? Ne demek Aliş'i kaçırdılar?
Vallahi kaçırdılar be evladım. Yunuslar da o dediğim para poşetini alıp götürdüler. Parayı verip Aliş'i alacaklar.
Yunuslar nereye götürdüler parayı Kısmet Ana, biliyor musun sen?
Vallahi evladım, Atatürk Parkı diye bir yerden bahsederler.
Bildim anacığım, bildim. Salih fırla, Atatürk Parkı'na gidiyoruz.
Ay Kozmerim, Allah razı olsun senden.
Sağ ol, sağ ol.
İşte otobüs durağı burası.
Adamlar var. Nasıl bırakacağız parayı şimdi onca adamın içine?
Ferhat çaktırmadan bu poşeti otobüs durağına bırak kaç, tamam mı evladım?
Hadi oğlum hadi.
Hadi.
Ah, bomba bıraktı bomba. Allah! Bomba bıraktı. Ay polis haber verin, polis haber verin. Aa, bomba.
Duraktakiler kaçıştılar baba. Bir karışıklık oldu.
Onu al.
Bağırma ulan.
Baba ne yapayım?
Poşeti al gel al.
Ulan polisi yıkacaklar başımıza be.
Ya polis gelirse Aliş'i alamayız be.
Başımı vurdum ha.
Poşeti al gel.
Tamam baba.
Poşeti al gel. Hadi hadi kaç.
Hadi.
Yine beceremediler işi.
Öf be kardeşim, öf be. Alo, bir haltı beceremedim be. Yine bir numaralı bankın başında bekleyin. Yürü. Siz burada bekleyin.
Aa işte Aliş'i getiriyorlar baba.
Korkma oğlum.
Tamam baba tamam, korkmuyorum.
Aslanım benim be.
Parayı getir.
Sen de Aliş'i getir.
Aliş burada. Sen parayı getir.
Al baba.
İçinden almadınız değil mi?
Namuslu insanlar başkasının parasına tenezzül etmezler. Tabii senin bunu bilmemen çok normal.
Baba.
Korkmadın değil mi evladım?
İlk başta korktum baba ama sizi görünce geçti korkum.
Aferin.
Gel lan.
Abi.
Aslanım benim be.
Böbreklerim, böbreklerim. Böbreklerim.
Olduğun yerde kal. Ellerini havaya kaldır. Salih, tak kelepçeleri.
Baş üstüne komiserim.
Bizim komiser. En
büyük komiser, bizim komiser. En büyük komiser, bizim komiser. En büyük komiser, bizim komiser. En büyük komiser, bizim komiser.
En büyük komiser, bizim komiser. En büyük komiser, bizim komiser. En büyük komiser, bizim komiser.
Arkadaşlar, şimdi soracaksınız bu madalyalar niye?
Bak.
Size şöyle cevap vereyim. Uzun zamandır aranan bir mafyayı çökertmemize yardımcı olduğunuz için emniyet teşkilatı sizleri bu madalyalarla taltif etmiş bulunuyor.
Rica ederiz. Aman komiserim. Aramızda bir mafyanın lafı mı olur?
Bizim için zevkti komiserim.
Çökertilecek bir mafya olursa siz bize haber verin, biz çökertiriz.
Komiserim. Lan hakikaten bu gerçek midir? Sahte olmasın. Vallahi bu sahtedir be komiserim.
Ya bıraksana ya of.
Kızım Allah seni ne yapmasın bilmem ki.
Zaten ap kadar bir şey. Bizim gibi kahramanlara bunu mu layık görürsünüz? Hayır, bir daha mafya falan çökertmeyeceğim. Kıymetimi bilmiyorsunuz.
Cıvıtmayalım hemen, cıvıtmayalım.
<laughs> Affedersiniz komiserim.
Ya.
Arkadaşlar, bu 1 milyarda emniyet teşkilatının bu mafya için koyduğu ödül. Mafyayı yakalattığınız için buyurun, bu para da sizin.
Allah!